Günaydın, merhabalar, hoş geldiniz sayfama. <laughs> Evet, biliyorsunuz ki her gün burada güzel güzel günün kartıyla ya da günün sohbetiyle diyelim artık size farkındalıklar gösteriyoruz. Kendimizle beraber yaşıyoruz. O nedenle de inşallah beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için de şimdi bir kart çekip aslında orada günün enerjilerini kendimizce anlatıyoruz. Evet, bakalım günün enerjisi bize ne diyor? Hayatınızla ilgili duygusal konularda, duygusal durumlarda aslında olanın altında da çok fazla durum olduğu, yani sizin görünenin altında farklı duygularınızın da olduğu, negatif olarak bir şeyler besliyorsanız, negatif olarak bazı durumlar var ise bunların hepsinin bilinç altından geldiğini ve duygularınıza sirayet ettiğini, sonrasında da çıkan öfkeler olabilir, tartışmalar olabilir, negatif durumlar olabilir. Bunların hepsinin aslında yatan konuların sizin göremediğiniz, belki de bulamadığınız, üstünü örttüğünüz konuların olma ihtimali yüksek diyor. İlişkiler açısından bakarsak bu konuya da bilmediğiniz konular ya da farkında olmadığınız durumlar aslında ilişkinizi içten içe negatife doğru götüren konular da olabilir. Bunları fark ettiğiniz takdirde durumlar, konular hepsi tek tek yavaş yavaş değişecektir. Korku enerjisinden, endişeden, negatiflikten uzak durmanızı ve duygularınızı bu duyguların ele geçirmesine izin vermemenizi gün içerisinde önerebilirim sizlere. Güzel bir gün olsun, kolaylıkla geçsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.